Hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün geçen ayda yaptığım gibi elden çıkarttıklarım ya da yeni evime aldığım ürünler ya da işte bu ay elden daha fazla şey çıkartabilmek için neler yaptım, bunlardan kısaca bahsettiğim bir video olacak. Bunu düzenli olarak yapmak istiyorum her ay. Hem size hadi artık elden çıkartman gereken bir şeyler yok mu? Ya da işte artık onu kullanmıyorsun, at bence diyebileceğim bir video olacak. Hem de benim için de ya bu ay video çekeceğim ben, bu ay bir şeyler eledim mi hiç diye düşündüğüm bir içerik olsun istiyorum. Açıkçası belki de e, bu videoyu yapmıyor olsaydım elden daha geç çıkartacağım ürünler vardı ama artık telefonumda notlara e, kaydediyorum. İşte yeni aldığım ürünleri ve e, elden çıkartmak istediğim ya da çıkarttığım o ay şeyleri not ediyorum telefonuma. Böylece ben de ne gitti ne geldi çok iyi görebiliyorum. Sizden de e, ricam, eğer böyle şeyler yapıyorsanız bana da yazın lütfen. İşte ben bunları elden çıkarttım ya da bunu aldım, bu ay çok kullanışlı oldu gibi. Bu arada şu an Kekik yine her zamanki gibi videoda şu an oyun oynuyor. Normalde bütün gün uyuyan kedi şu an oyun oynamaya karar verdi. Neyse ki bir önceki videolardaki gibi bir inşaat sesi yok ama e, bugün evdeyim ve izin günüm. İzin günümde bu videoyu çektiğim için doğal olarak e, doğal olarak e, bulaşık makinesi de çamaşır makinesi çalışıyor. O yüzden kendimi bir odaya kapattım ve sizinle baş başayım. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim o zaman. Önce intro gelsin. Bu ay neler aldım? Bunlarla başlamak istiyorum. Ben artık e, evime çok fazla şey almıyorum. İhtiyacım olan şey de yok aslında artık. Yani onlar olmadan da yaşıyorsam ve beni çok da mutlu etmeyecekse almıyorum. Şimdi ilk önce gerçekten ihtiyacım olan ve uzun zamandır aradığım bir şeyi göstereceğim. Artık biraz daha sağlıklı beslenmek istiyorum. Çünkü çalıştığım için çok fazla evde yemek yapamıyorum ve o yüzden sürekli dışarıdan yiyorum ya da e, paketlenmiş gıda tüketiyorum. Bunlara biraz dur demek için yulaf tüketmeye karar verdim. Nefret ediyorum. Bence dünyanın en kötü yiyeceği olabilir. O yüzden e, yanımda böyle götürebileceğim, işe götürebileceğim, e, ufak atıştırmalıklar yapabileceğim kaplara ihtiyacım vardı. Ve bendeki kaplar çok büyük olduğu için şimdi göstereceğim kapları aldım. Hem de çok uyguna aldım. Gösteriyorum hemen. Şöyle, bunlar normalde beslenme çantasına falan konuluyor olabilir ya da işte çocuklara yemeği sevdirmek için. Ama bunun içinde dört tane farklı boyutlarda şey var, kaplar var.
E, plastik olması biraz rahatsız ediyor olabilir sizi. Ya ben de plastik e, kullanmak istemiyorum, sıfır atık vesaire. Ama e, içine meyve koyduğum ya da işte hem ya atıyorum en küçük kabına e, meyve koydum. Diğerine de yulaf hazırladım kendime. Bunları götüreceğim. Bunları cam kapta taşıyınca çok daha ağır oluyor ve sadece hani bütün gün yanımda taşıyacağım bir şeyin cam olmasını istemiyorum ya da sadece bunu taşımıyorum yanımda birçok şey olduğu için. Plastik olması e, beni rahatsız etmiyor. Şöyle rahatsız etmiyor. Ben bunu üç gün kullanıp atmayacağım ya da işte pet şişe gibi içip daha sonra doğaya bırakmayacağım. Bu benim kullanabildiğim kadar e, aktif bir şekilde kullanacağım kaplar olacak. O yüzden çok dert etmiyorum plastik olmasını. Zaten evdeki ürünleri de e, birebir cam, her şey cam olsun, işte sağlıklı olsun, e, en doğalı bu, bu şekilde olmalı gibi değil. En uygun, bana en uygun, işlevsel olarak en kullanışlı hangisi ise onu alıyorum. Örnek veriyorum işte e, ağır böyle cam, ağır kupaları sevmiyorum. Böyle camlar daha ağır geliyor bana, nedenini bilmiyorum. Ve şey yani estetik durmuyor. O bardaktan kahve içtiğimde mutlu olmuyorum kardeşim. O yüzden e, biraz daha fiyatı diğerlerine göre <laughs> e, uçuk olan bir kupayı almak beni rahatsız etmiyor açıkçası. Çünkü keyif aldığım bir şey. O kupadan kahve içiyor olmak bana keyif veriyor. Ve benim için en önemli şey benim kendimi iyi hissetmem. Bu yüzden bu şekilde düşünürseniz plastik sizi rahatsız etmez diye düşünüyorum. Allah'ım çok konuştum. Uzun zamandır video çekmiyorum diye sanırım, bilmiyorum. Ama böyle her şeyi anlatmak istiyorum. Şimdi e, diğer aldığım şeye gelelim. Diğer aldığım gerçekten e, artık uzun zamandır aradığım bir şeydi. Terlik istiyorum eve. Bir önceki terliklerimi Afrodit vardı köpeğim. O ısırdı, kemirdi falan. Attım onları, artık kullanılacak gibi değildi. Kendime basit ve e, iyi hissedebileceğim bir ev terliği arıyorum. Yani böyle babaanne terliği gibi değil de daha düzgün ama fiyat olarak da makul olsun, çok uçmasın diye. Sonra Allah şöyle bir tane aldım. Buraları kendinden böyle bu şekilde kıvrılmıyor yani. E, bunları aldım. İçi de çok sıcak tutuyor. Bayağı iyi. Hem de çok uygun bir fiyata almıştım. Bir de şunu aldım. Şöyle. Böyle şeyleri hiç sevmem bu arada. Çok böyle gelin şeyi gibi gelir. Ama düz, sade bir şey bulmak o kadar zor ki. O yüzden tek düz, yani sade anlayışıma bakar mısınız yalnız? Tek düz renk olan ve böyle absürt olmayan, fiyatı da uçuk olmayan bu vardı. Açıkçası bir terliğe gidip de elli lira veremem. Gerçi bu botlar altmış liraydı sanırım. Neyse.
E, o yüzden böyle şey aldım yani. Tamam bu olur dedim ve aldım ikisini de. Bir de son olarak zaten üç tane şey aldım. dört parça oluyor iki tane terlik olduğu için. Bir de e, banyomda benim şey yoktu, paspas yoktu, serebileceğim hiçbir şey yoktu. Ve gerçekten çok çabuk batıyordu. Yani orada bir şey olsa onu çırparsın ve temizliğin kolay olur. Ama e, her şey dökülüyordu, yani saçım dökülüyordu ve onları temizlemek çok zordu. Yani süpürge açman lazım. Ama şimdi biraz daha kolaylaştırdım işimi. Oraya küçük bir tane paspas aldım. Onun da dokusu o kadar güzel ki onu da A yüz bir'den aldım. Benim banyom küçük olduğu için bir de diğer paspaslar sığmıyor. Yani diğer paspaslar büyük geliyor oraya. Çünkü bayağı küçük bir banyom var. O yüzden bu A yüz bir'den aldığım şey tam böyle oraya göre yapılmış gibiydi ve dokusu da yumuşacık. Ee, bu kadar aldım sanırım. Aynen. Ee, bu ay bunları aldım ve gerçekten hepsi gördüğünüz gibi ihtiyacım olan şeyler. Bunun dışında herhangi bir kıyafet, dergi, kitap, ne bileyim ya da maske. Mesela cilt maskeleri de bana göre biraz şeye giriyor. Yani keyfi bir şey yani. Şimdiye kadar cilt maskesi kullanmıyordum abi. Ben bazen şükrediyorum yüzümü yıkadığıma, yüzüme su değdiğine diyebilirim. Ha bu şey mi? Mesela birazdan gidip kendime cilt bakımı yapacağım. İşte maskeleri basacağım, tonikler bilmem neler. Ama bunu e, cildime iyi geldiğini düşündüğüm için değil, bana iyi geldiğini düşündüğüm için yapıyorum. Yani motivasyon olarak kendimi iyi hissettiğim için. E, o yüzden maskeleri yapıyorum. Yoksa gratisten ya da işte böyle bir yerden aldığın maskenin bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Eğer gerçekten e, içerik okumayı bilseydim maskelerle ilgili ya da bütün ürünlerle ilgili içerik okuyucusu olsaydım, iyi bir şekilde araştırabilseydim, yani buna vakit ayırmıyorum ve bu benim için çok meşakkatli bir olay. O zaman e, aldığım maske işe yarardı belki ama işte benim cilt tipim karma, gidiyorum karma ciltler için bir maske alıyorum ama belki onun içindeki maddeler e, bana zarar veriyor ya da o sadece e, paketi güzel olan ve satışı olsun diye işte influencerlara yollanmış ve reklam bu şekilde yapılarak pazarlanmış saçma sapan bir ürün, bilmiyorum. Sadece gelişi güzel alıyorum. Hani o yüzden benim için maskenin anlamı böyle wow işte ışıltı kattı, şu an bebek gibi cildim gibi değil. Ya şu an kendimi çok iyi hissediyorum dediğim bir şey. Ama bu ay almadım hiçbir şey. Evde maskem var bu, bu arada. Ama genelde şey olur ya, böyle hastalık olur alırsın. Aa, görünce aa, kağıt maske deyip alırsın. Mesela ben kağıt maske hastasıyım. Görünce alıyorum yani. Allah var alıyorum şimdi. Ama bu ay e, güzel gidiyor. Şimdi elden çıkarttığım şeyler bu sefer çok ilginç. Böyle ufak tefek ya Seda buna mı takıldın diyeceğiniz şeyler ama gerçekten evde yer kaplıyor. O zaman elden çıkarttığım şeylerle devam edelim. Şimdi bu ay bir tane e, krem var ve bunun son kullanma tarihi muhtemelen geçti. Çünkü o kremi hiç kullanmıyorum cildimi çok yağlı yaptığı için. E, o kremin kutusu böyle şey gibi, el sabunu şeyi gibi, o şekilde bir krem kutusu. Onu kullanırım diye bir türlü içini de temizlemedim. Oradan oraya, oradan oraya sürekli krem kutusunu alıyorum, başka bir yere koyuyorum. Oradan alıyorum. Artık yani o fazlalık belli, anladın mı? Onu at artık yani, kullanmıyorsun da.
Bugün dedim ki artık Seda at bunu ve kalktım onu attım. Daha sonra böyle anlamlı diye sakladığımız ufak tefek şeyler vardır ama bir anlamı da yoktur aslında. Şimdi bunlara bir tane örnek vereceğim. Ya bunu ben üniversite birdeydi sanırım. Lise son da olabilir. Bunu bir arkadaşımla yapmıştık. Bunun gelinli olanı da vardı. Bunlar bardak altlı aslında ama keçeden yapıldığı için bütün tozu topluyor. Ee, o yüzden bunu kullanamıyorum yani. Bir yere koyduğumda orada daha çok toz topluyor. Ya şey diyordum hep, kalsın, hatıra, anı vesaire. Ya <laughs> işime yaramayacak bir daha. Ve bir anısı yok yani. Hala arkadaşımla görüşüyorum. Arkadaşım hayatta. Ve hani onu kullanmayacağım bir daha. Bunu biliyor olmak da çok üzücü. Bir şey kullanmıyorsun ama ya kalsın. Onun yerine iki tane fotoğraf çekilirsin. Fotoğrafı saklarsın. Daha mantıklı geliyor. Bu arada kesinlikle sadeleşemediğim ya da işte bu sıfır atığa uyamadığım bir şey varsa o da fotoğraf. Ben fotoğraf olayına hastayım yani. Fotoğraf çıkartmayı seviyorum. Onlara bakmayı seviyorum. Zaten arkada da belli oluyor. Ee, seviyorum fotoğraf olayını. Bu bana iyi geliyorsa okey. Yani illa böyle yüzde yüz minimalist olacaksın diye bir şey yok. Zaten öyle bir şey de yok yani. Öyle bir şey olması imkansız. Yani mesela ben veganım diyemem asla. Çünkü vegan olamam. <laughs> Yani olamayacağımı biliyorum. Vegan olmaya çalışıyorum diyebilirim. Ya da veganım derim, iki gün sonra giderim tavukla bir şey paylaşırım. Dünyanın en kötü insanı ilan edilirim. Bunu bildiğim için hiç o taraklara girmiyorum bile. Çünkü minimalizmde de böyle oldu. İlk zamanlar böyle minimalizmden gelen takipçilerim şey demeye başladı. Ya Seda minimalizmden bahsediyorsun, işte on tane yeni kitap almışsın gibi. Bu böyle bir şey değil yani. Kitap tabii ki de alacaksın. Ben mi anlatamadım, insanlar bunu böyle anladı bilmiyorum ama bir yerde bir sıkıntı var, ondan eminim. Neyse, bir sonraki, şuradan göstereceğim. Bir sonraki ise bu kalem. Ben bu kaleme çok para verip aldım. Çok paradan kastım yirmi lira falan olması lazım. Yani bir kaleme benim için yirmi lira veriyor olmak çok para. Ve kalem çok kısa sürede, yani şöyle söyleyeyim, on beş yirmi günde bitti. Onu o kadar para verdim ya, atamadım. Ya dedim acaba doldurulur mu işte, doldurup tekrar kullanırım. Ya kim uğraşacak? Tekrar doldurup kullanacak kişi değilim ben yani. Bunu yapmayacağımı biliyorum. Keşke yapsam. Sıfır atığa gidiyorum yine buradan ama maalesef o kişi ben değilim. Doldurulup doldurulmadığı hakkında da bir fikrim hala. Bakıyorum şu an. Hayır, doldurulmuyormuş. Aynen, şu an bunu da öğrenmiş olduk. Ve sürekli kalemi oradan oraya, oradan oraya şey yapıyorum, alıyorum. Bugün artık elime geldi, dedim ki Seda <laughs> yani vazgeç bu sevdadan. Ve bugün bunu da atıyorum. Bunun dışında şimdi e, en önemli şey bence <coughs> Ay. <coughs> Ay. Öleceğim. Bence bu ay yani bence bu ay hepimiz için en önemli olan şey bu minimalizmde dolap değişimi olacak. Yani artık yazlıkları kaldırıp kışlıkları çıkarttığımız bir ay olacak. Size tavsiyem yaz ayı boyunca hiç kullanmadığınız ve hiç böyle elinize almadığınız bir kıyafet varsa, kıyafet çok güzel olabilir ve çok seviyor olabilirsiniz. Ama onu bir yaz boyunca giymediyseniz muhtemelen onu bir daha giymeyeceksiniz. O yüzden onu e, ihtiyacı olan birine verin derim ben. Ben genel olarak böyle yapıyorum. Bu arada nezleyim ben. Sesim değişti bir anda. Hapşırdım ve sesim değişti. Aa, hayır. Kahve içeyim biraz. Ve e, şu an ay sesim çok kötü oldu. Ya ben dün biraz üşütmüşüm. O yüzden böyle sesim şey çıkıyor. Kötü çıkıyor. Umarım hasta olmam. Çalışıyorum bir de. Neyse. E, o yüzden tam böyle kıyafetlerinizi... Aa, ağlayacağım sanırım. Yok ya, ben yapamayacağım sanırım. Bir düzelip geliyorum. Sanırım düzeldim. Yani öyle olduğunu umuyorum. Neyse, devam ediyoruz. O yüzden o kıyafetleri eleyin derim. Ben de bu ay artık e, Ege'de havalar biraz değişmeye başladı ve uzun kollu giymeye başladık. E, bu ay yazlıklardan böyle giymediğim, kullanmadığım şeyleri başka birine vermeyi planlıyorum. Şu an e, birkaç tane kıyafet eledim ama kıyafetleri eleyip hatta elden çıkardım onları. Kıyafet kumbarası oluyor burada. Oraya attım. O yüzden onları gösteremiyorum ama birkaç parça kıyafet de bu ay elimden çıkarttım. Ve son olarak e, bir arkadaşım giderken bana bırakmıştı. İşte Seda al, seversin mum bilmem ne diye. Şöyle bir şey bıraktı. Göstereceğim şimdi. Böyle şamdanlık, mumluk, ne, ne diyorsanız artık abi, mum üreticisi olarak buna böyle isim vermem de. Neyse, buralarda bunların şeyleri var. Bu kaplardan daha var. Ve böyle şey hoş geldi ilk başta. Ama sonra fark ettim ki bana göre değil ya bu. Böyle yer kaplıyor falan. Şu an onu şöyle yapmayı düşünüyorum. Demirlerini çıkartacağım onu. Tamamen temizleyeceğim tekrar çünkü üzeri çok toz toplamış. Yani evde genel temizlik yapsam da tek tek bunların tozunu almadığım için tozlu biraz şu an. Ee, bunu da takı standı olarak kullanmayı düşünüyorum. O demirleri de işte mumluk, şamdanlık o vesaire o şey parçaların hepsini de elden çıkartmayı düşünüyorum. Bu ay benim elimden çıkarttıklarım böyleydi. Önümüzdeki ay bakalım beni neler bekliyor. Siz elinizden neler çıkarttınız ya da bu minimalizm olayları hala devam ediyor mu? Ee, gerçekten merak ediyorum. Videolarımı izleyip bunlardan yararlanan, ya Seda şunu da şöyle yapsan iyi olur dediğiniz şeyler varsa tamamen açığım ve gerçekten bu konuda sizinle iletişim kurabiliyor olmak çok hoşuma gidiyor. Daha önce yani geçen ay attığım videodan da birçok kişi Instagram'dan da yazdı. Yorum da yapmışsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, sizi çok seviyorum. Siz burada olduğunuz sürece ben hep burada olacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun lütfen. Hoşça kalın. Öpüyorum. Bay bay.